Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli müminler, değerli din kardeşlerim, değerli ehli, ehli iman. Bugünkü vaazımızın konusu affetmek nebevi bir erdemdir. Konuyla ilgili bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayette şöyle buyurmaktadır. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِن۪ينَ. Onlar bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar, öfkelerini yenerler, insanları affederler. Allah işini güzel yapanları sever. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. An Ebi Hureyre'te an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle mâ nakasat sadakatun min malin ve mâ zâdallâhu abden bi afvin illa izzen ve mâ tevâda'a ahadun lil ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sada, sadaka malı eksiltmez. Allah affeden kulunun saygınlığını arttırır. Bir kimse Allah için tevazu gösterirse Allah ancak onun şerefini yüceltir. Değerli din kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi için hazırlıkları büyük bir gizlilikle yürütüyor. Bir yandan da Allah'ım yurtlarında ansızın karşılarına çıkıncaya kadar Kureyşlilerin casus ve habercilerini tut diye dua ediyordu. Değerli din kardeşlerim, Medine'den dışarıya herhangi bir haber sızmaması için bütün çıkışlar durdurulmuştu. Hazreti Peygamber'i bu şekilde sıkı davranmaya iten sebep, Mekke'yi ani bir baskın ile ele geçirip savaşa ve kan dökülmesine meydan vermemekti. Çünkü Mekkeli müşrikler Müslümanların Mekke'nin fethi amacıyla bir hazırlık içinde olduklarını haber aldıkları takdirde gerekli önlemleri alarak güçleri yettiğince şehri savunacaklardı. Neticede çok say- sayıda can kaybına sebep olan bir savaş cereyan edebilirdi. Fakat bütün bu gizlilik gayretlerine rağmen Hatip bin Ebu Beltea isimli bir muhacir Mekke'ye oradaki yakınlarını kollamak maksadıyla yapılan hazırlıkları bildiren bir mektup göndermek istemişti. Hazreti Peygamber bir kadın tarafından taşınan bu mektuptan haberdar oldu ve Mekke'ye ulaşmasını engelledi. Hazreti Ömer ihaneti sebebiyle Hatıb'ı öldürmek için izin istese de alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ama o Bedir'e katıldı buyurarak Hatıb'ı affetti. Değerli din kardeşlerim, insanlara İslam'ı tebliğ ederken yumuşak bir üslup kullanılmalı. Onları etrafımızdan uzaklaştıracak kaba ve katı kalpli tutumlardan uzak durulmalıdır. Affetmek insanı güçlü ve saygın kılan bir erdemdir. Affetmek, kin, öfke, nefret ve düşmanlık gibi insan gönlüne ağır gelen duygu ve düşünceleri temizler. Kul Allahu Teala'nın kendisini affetmesini umduğu gibi kendisi de başkasını affedebilmelidir.
İşlediği kusur ve hata devlet ve toplum nizamı için hayati öneme sahip bir konuya tekabül ediyor olsa bile hatasını anlayan kişiyi affetmek Peygamber Efendimizin sünnetindendir. Rabbimiz hepimizi affedici kullarından eylesin. Rabbimiz bizi nefret eden kullarından eylemesin inşallah. Rabbimiz bizi bağışlayan ve bağışlayıcı olan kullarından eylesin. Rabbimiz bizi rahmet eden kullarından eylesin ki Rabbimiz de bize rahmet ve merhametini esirgemesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.